O gün aşağıda salonda Yıldız Hanım bir şeyler izletecekken Mürüvvet Hanım'ın bıçaklanma haberi geldi. Neden o görüntülerin izlenmesini istemedin? Neden korkuyorsun? Neden gizliyorsun Suat Bey?
Ne saçmalıyorsun sen be? Ne sayıklıyorsun?
Ne vardı o görüntülerde? Neden o görüntüleri gizliyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neden Elif'in annesini bıçaklattınız?
Uf, hadi çabuk anne, çabuk.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Neden o görüntüleri gizliyorsunuz? Böyle bir şeyi göze aldığına göre...
Sen ne dediğinin farkında mısın Kuzey?
Farkındayım Handan. Ben ne dediğimin gayet farkındayım.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Benim kocam öyle bir şey yapmaz.
Ağzından çıkanı kulağım duyuyor Firdevs Hanım, merak etmeyin.
Yoksa evlenmemek için yeni bir bahane mi bu?
Kızım sen de Allah aşkına ateşe odun atma yahu. Bir dinleyelim bakalım Kuzey'i.
Neyi dinleyeceğim ya? Benim babam öyle bir şey yapmaz. Kesin bize iftira atıyorlar. O Mürüvvet yaptı değil mi? Yazıklar olsun sana Kuzey. Bir de ona inanıyorsun.
Yeter! Yeter! Kuzey haklı. Ben söyledim o kadına.
Sen mi?
Evet ben. Ama Mürüvvet'i korkut dedim sadece. Ya uyar dedim, korkut dedim. Ama git bıçakla demedim ki.
Neden peki? Ya neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü Mürüvvet beni Kubilay'ın peşini bırakmam için tehdit ediyordu.
Ne? Tehdit mi ediyordu?
Evet, haber yolluyor, mektup yazıyor. Ya sadece beni değil ki, Handan'ı da tehdit ediyor. Kızımla birlikte diyor, Elif'le birlikte, sevgili onlar diyor.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yalan malan yok. Gerçek bu. Elif, söylesene. Sen de biliyorsundur annenin neden bıçaklandığını.
Elif. Ne diyor bu adam?
Teyze lütfen.
Elif.
Teyze lütfen tamam.
Yalan mı ha? Annen Kubilay'ın peşini bırakmam için beni tehdit etmiyor mu? Söylesene Kuzey, o da bilsin. Ha? Söylesene.
Elif.
Kubilay damadım olacak, bırak onun peşini diye mektuplar yollamıyor mu ha? Sen bildiğini okumaya devam et. Ablan şimdilik sadece yaralandı. Eğer ısrar edersen Handan'ın görüntülerini Kuzey'e izletmeye, ben de yarım bıraktığım işi tamamlarım.
Teyze, ya kaç kere dedim sana Suat'a bulaşma diye. Ya görmüyor musun annemin halini? Neredeyse ölüyordu kadıncağız.
Elif.
Suat Bey doğru söylüyor. Annem beni korumak istemiş. Ondan öyle yapmış.
Ha işte, ben de rahatsız oldum. Durdu'yu buldu bir arkadaş. Yani uyar dedik, korkut dedik. Gitmiş bıçaklamış. Ben daha ötesini bilmiyorum yani.
Elif. Bütün bunlar doğru mu? Bak iyi düşün Elif. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. İyi düşün, doğru cevap ver. O gün, annenin bıçaklandığı gün, Yıldız Hanım bana bir şey izletecekti. Elif, bütün bunlar doğru mu? Suat Bey'in söyledikleri doğru mu Elif?
Doğru. Doğru.
Peki. Madem doğru.
Aferin Elif. Aferin sana.
Seni var ya.
Teyze.
Bak, sen de yeğenin gibi akıllı ol. O annesinin hapishanede yalnız ve korumasız olduğunu biliyor. Başına daha kötü şeyler de gelebilir, öyle değil mi?
Suat!
Teyze lütfen, lütfen.
Bak, yeğenin kapattı konuyu. Akıllı ol. Korkuyu bilen, ona biat eden daha uzun yaşarmış.
Senden korkmuyorum. Biat etmiyorum. Sadece susuyorum. Çünkü tek kişilik bir hikaye bu. Kuzey'in bana inanmadığı gün biten tek kişilik bir hikaye.
Bak sen.
Hikayelerin sonu her zaman adil bitmez Suat Bey. Ama bazı hikayeler bittiği yerden başlar.
Zevzekliği bırakın da hadi hazırlayın şu çayları.
Elif. Elif bekle. Elif. Bin şu arabaya.
Bırak kolumu Kuzey.
Elif, şu arabaya bin, konuşacağız.
Ya ne yapıyorsun? Ne konuşacağız Kuzey?
Ya konuşacağız. Bin şu arabaya. Bin şu arabaya. Hadi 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 hadi.